Merhaba iki bin yirmi yılında hayatta kalanlar. Merhaba iki bin yirmi yılında hala da hayatta olanlar, hala da Selamlar, selamlar efendim.
Ses iyi mi? Çok güzel gerçekten. Tüyler diken.
Elinizde kullanmadığınız...
Deniz sen de giriyorsun. Duyanlara.
Adam kırk bin izleniyor, yirmi kuruşluk kasa dileniyor.
Seni var ya harbi...
Tamam yeter.
Döverim, altı ay ertelenir bak.
Olur.
<laughs> Olur diyor bir de. Gideyim döveyim mi lan? O, ne olur lan öyle bir şey olsa. Ağzın burnun kırılsa mesela kaç günde rapor alırsın ya da rapor, ne kadar verirler acaba?
Devlet malı olarak geçiyorum abi şu an.
<laughs>
Sana muhtemelen dava açarım.
Devlet malı mı?
Gelmem bir daha.
Adam sürekli devlet malıyım diyor. altı aydır dövemiyoruz çocuğu ya.
Ferit Steam'e Erzurum adında Türk
Arkadaşlar ses adına çok özür dilerim. Koltuğun sıkıntısı.
Ne?
Erzurum.
Evet, evet.
Var kanka harbiden. Rauf.
Arka benziyor.
Rauf.
Benim niye haberim yok abi bundan? Niye söylemediler bana?
Game Mode Story varmış, Sandbox varmış, Challenge varmış. Big Open World'müş. <laughs> Erzurum oğlum zaten nasıl ne kadar open, <laughs> open World. Ya ben buradan Bayburt'a geçebiliyor muyum yani? Nasıl open world? Büyük scam dönüyor gibi bu oyunda. Hadi bakalım.
O A W P'yi bırak bakayım elinden.
Alacağım mı eli?
Alacağım.
Alamazsın.
Alamazsam ben sana bir dahaki tur A W P atıyorum.
Çabuk mu karar verseniz? elli saniye kaldı.
Hadi bak onu git oradan al.
Gel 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 gel.
Zorlayın nokta.
iki bin yirminin özeti arkadaşlar bu. iki bin yirmi hepimizin hayatında şöyle bir efekt bıraktı.
Geldik geldik binin.
Ocak, Şubat, <laughs> Mart, Nisan doğrulmaya çalışıyoruz. Mayıs.
Bin bin.
Orada ciddi mi sinirleniyor? Yapıştıran da yabancı yok. <laughs> Hayır, yapıştırmayacağım. Ayıp. Ciddi, oha. Ya of. Yeni sinirle sinirlendim, yeni izliyorum.
Şeyi sevmiyorum. Story olayını sevmiyorum. Ben açıp motherload, motherload, motherload sonra bir sürü böyle paket indirip sabahlara kadar ev yapayım.
Hı? Hı.
Onu seviyorum.
Ya işte ben mesela onun yerine ben de parayı toplamayı sevmiyordum Sims'te. O yüzden ne yapıyorum? Adam yapıyorum. Adam gidiyorum en zengin ailenin kızıyla evleniyorum. Sonra hepsini bir odaya koyuyorum.
Hı.
Hepsini yakıyorum. Ev benim oluyor.
Ne?
Artık boğamıyorsun. Dörtte boğamıyorsun. Çok üzücü bir şey.
Tabii böyle yapmasak da olabilirmiş Batu ya. Yani belki başka çözümler vardır bunun dışında.
Hayır. Ya,
Daha kibar yolları.
Yarın zaten yılbaşı. Nasıl gelebilir yarın yılbaşı videosu? Bana bir açıkla onu. Yarın nasıl gelecek ha? Yarın nasıl atacağım ben yarın? Yarın. Yarın zaten yılbaşı saat birde. Saat on ikide yılbaşı. Nasıl atacağım ben o videoyu? Allah'ını seviyorsan bana bir teknik olarak açıkla bunu. Yarın saat on ikideki videoyu nasıl atacağım ben?
Ay psikolojim bozuldu şu an.
Yarın zaten Olarak saat on ikide yılbaşı olduğu için zaten yarın yılbaşı değil.
Bak
evet.
Doğru.
Mahallesi geldi. Şuraya bir cennet mahallesi Rihanna yazsana. Biri Allah'ın için bak bana geçen attılar, koptum ya.
Cennet Mahallesi mi?
Rihanna yaz.
Ya, ya şuna bir Baksana abi, şu sırıtır mı Allah'ın için ya?
ya?
Ay Allah'ım.
Koskoca Rihanna'yı ne hale getirmişler ya. Koskoca Rihanna.
Hadi eyvallah.
Ay yine ödüm koptu. Ben bu videoyu ne zaman görsem ödüm kopuyor.
İşte ben öyle bir erkeğim ki anneni kırk
Ya ses sonda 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 sonda. Daha ne yapabilirim bilmiyorum ki. Kendi sesimi mi kıssam? Ses iyi. E, herkes ses iyi diyor. Siz niye böyle şeyler söylüyorsunuz? <laughs> Sonda da sonda da sonda.
İki yerinden katlar origami yaparım. Sonra da onu özgürlük heykelinin boş elinde havaya atar, rovaşata çekerim falan.
Neyi?
E yani şeye geliyor sonra mahkemeye çağırıyorlar. Diyorlar ki ifade ver. He, abi şaka yapmak istemiştim.
Tukan sana ölüyorum. Seni çok seviyorum bebeğim.
Sana Tukan sana ölüyorum. Seni çok, Seviyorum bebeğim dememi ister misin?
Çok, iyi.
Bak böyle bir sabaha kadar konuş. Yalnızım diyorsunuz ya, iPhone'unuz varsa.
Tamam. Sana Tukan demeye devam edeceğim.
Teşekkür ederim aşkım. Böyle istediğini söylettin. Artık hayal gücüne bağlı.
Ben, ben eye tracker alsam konuşan kişinin hep yüzüne bakarım. Bir kere bile başka bir yere bakmam yani hep yüzüne bakarım konuşan. Fare imlecinden belli.
Ececum gelecek. Ece selam.
Alo.
Ne yapıyorsun Ece?
İyidir.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok özlettin. Niye gelmiyorsun bu kadar zamandır?
İşim var.
Neydi işin?
Söylemem.
Söyle söyle. Sende de a**luk yok yalnız.
Ne? Ay aman ya.
Kendinle flörtleşir misin şu an? Dinlemek istiyorum valla.
Kanım dondu.
Efendim?
Ne haber?
İyiyim canım sen?
Ay çok kötü.
İyi ben de iyiyim, ne yapayım? Ne yapıyorsun?
İyi oturuyorum, ne yapayım ya işte Soner abi falan izliyorum.
Ay,
Ay ben de izliyorum gerçekten mi?
Oha izliyor musun gerçekten? Evet e, çok sıkı takipçisiyim de ben.
Ay ben de. E nerede yaşıyorsun?
Ben İstanbul'da yaşıyorum, sen?
Ben de. Neresinde yaşıyorsun?
Sancaktepe.
Ben Kadıköy. Olsun. Buluşalım mı bir ara?
Olur, neden olmasın?
Ne yapacaksınız buluşup? Ayıptır sorması.
Ne yapacağız buluşup?
İyi sinemaya falan gideriz, ne yapalım?
Oha ya.
Ya.
Hmm. Korkutma beni.
Yok canım niye korkuyorsun? Korkacak bir şey yok.
Abo, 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 abo.
Yavaş yavaş. Evet abi.
Sen profesyonel bir oçsun ya.
Ama evinde yani uçak kalkıyor. Öyle bir şey var yani.
ne, ne? Şu an duyamıyorum. Hızdan duyamıyorum. Çok hızlıyız şu anda.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Nasıl yani?
Gerçekten inanılmaz.
Aa ilk defa sıfır ping gördüm. Oha. Sıfır
Ya gerçekten bana hava atmak için kimse yani şu an Türklerin canlı bu yayını izlediğini ve sıfır pinge
İzliyor. Ser Serdar abi şu anda chatte.
Çok iyi yalnız da, da o kadarını ben bile biliyorum yani harbiden.
Aa, Varix'e pas geldi.
Aa.
Nasıl? Ne oluyor hocam şimdi?
Nasıl oluyor?
Al sana pas hak. Zınk.
Nasıl saçmalama?
Neden? Hayatım sen Mehmet Ali Erbil'in pas geldikten sonra bir daha senin için çevirelim dediğini duydun mu?
Mehmet Ali Bey bir yardımcı olsanız.
Mehmet Ali Bey. Duydun mu duymadın mı?
Ama güzel kızlar olunca yavşıyorduk gerçekten.
Bak şimdi bak, ince görmek nedir? Elraen nasıl golf oynuyor adlı sorunun cevabı geliyor.
Tukan abi. Ne ya?
Uzaylı kadın doksan beş pis göndermiş. Seni tanıyana kadar en korkak adamı Bihter sevdi sanmıştım. Benim böyle dediğimi söyler misin abla? Kendi üstüne alınır o şahıs. Twitch chat'i draması var mı? Ne oldu?
Diyanet profesöründen Kur'an açıklaması. Türkçe okuyanlar ateizm ve deizme yöneliyor.
Nasıl yani, anlamadım ki.
Biz Mamaklıyız kardeş.
Buranın sahibinin var ya.
Kardeşim mi?
Biz buralıyız kardeş.
Aynen biz buralıyız.
Hoş geldin kardeşim.
Kurban olayım.
Anna Çeti'yle konuşmaya çalışıyordur.
Bir de masa açalım yani.
B B L'nin kurulumuna mı şu an ta- tanık oluyoruz?
Aynen. Bu lollipop'u niye bu kadar iyi alıyorum zannediyorum. Zamanında neler yaladık.
Öyle bir şey olmadı aşkım.
Almanya çok kötü yeğenim gerçekten. Bizim orada kurulu düzenimiz olmasa biz de geleceğiz ama kurulu düzenimiz var orada.
Tamam. Hazır mısınız?
Bir
anda. Yürü.
Kanka hiç beklemedikleri anda böyle şimdi desene.
Şimdi.
Ne?
Ya burada klas oyuncular kendini belli eder arkadaşlar.
Oha, çok iyiydi.
Lan. Ne diyor musunuz bak?
Ya?
Klas oyuncular kendisini bu, harit bu haritada kendini belli eder bak.
da. Bu şeyi nasıl çeviriyorsun? Ha.
Lan! Ya nasıl ya?
Ya aha girdi.
Çok sevgili bacılar ya da kendisini bacı olarak hissedenler. Her zaman söylüyorum. Football Manager oynayan adam ne güzel adamdır. <laughs> O adam ne bağlı adamdır. O adam ne kadar çok evde oturan adamdır. Sevgili mi olmak üzeresiniz? Şunu sorun. Football Manager oynadın mı? Eğer diyorsun ki haha Football Manager ne? Hatta ben Championships Manager olduğu dönemden beri hala da oynuyorum diyorsa gözün kapalı. Gözün kollarını açıyorsun, o adama sarılıyor.
Kaşları karakteristik altı.
Bence çok güzel ya.
şey, Toksikler var değil mi? Ulan gelse gerçek hayatta ağzınız burnunuz yamulur. A**larım oturmuşsunuz oradan beş veriyorsunuz.
Ulan verse var ya
Ama bir, bir yanda eli aşağıda ama böyle.
Aga hala sevgili misiniz diyen var. Baba kızız arkadaşlar. Baba kız baba. Hayvan ya.
Kim hayvan?
Sen.
Ne? Oha, Samimiyete bak.
Viski, kola, Red Bull, vodka, rakı, su. Aa, bak yanına o yüzden beyaz çikolata koymuş viski. <laughs> Anladın?
Ben anlamadım. Viski, viski yok ki burada. Kola, Red Bull.
Hani biz sana bunları verelim çünkü satamıyoruz ötekini. Ruhsat yok. Hani siz artık gerisini halledersiniz.
İkizlere tek ki. Ya ya Kütahya'nın en iyi malları bunlar deyip kendini gösteriyor değil mi? <clears throat>
Bağırma, vururum şu şeker işini.
Yalnız o şeker de var ya, iyi koydum gerçekten.
Sen onu yeteri kadar yaladıysan bir şeker daha gönderebilirim sana.
Onu da bir haftadır yalamıyorum, bir yolla bakalım.
Bir keresinde sabah mıydı, gece miydi hatırlamıyorum, mutfakta babam
Ay ay aman ya Rabbim ne ne ay dur dur, dur, çok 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 çirkin abi. Çok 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 çirkin muhabbet.
Yürürken böyle içimden geldi, böyle kıçına vurdum.
Vallahi çok kötü yani.
Böyle Şaka olsun diye. Bana bir bakışı vardı. Bir alındı, bir darıldı, bir şey oldu böyle. Elim öyle kaldı. Niye bilmiyorum. İçimden geldi böyle yürüyordu. Böyle poposuna vurdum böyle geçerken. Var ya bir gittim bir geldim böyle o bakıştan sonra dedim herhalde kafam kıçıma giriyor harbiden. Yapmayın öyle şeyler.
Hera baykuşa benziyor.
Evet, Hera cidden baykuşa benziyor. Muni muni. Bu onun annesi. Milka'nın annesi Hera. Kanka galiba yanlışlıkla numaranı yaydım, haberin olsun. Kapattı suratımı.
Peki bir şey söylemek istiyorum. İrem'in saçı.
Ne olmuş saçına?
Bir dakika.
Ne olmuş?
Saçını kestirmedin mi?
Hayır.
Allah Allah çarpsın kestirdin sandım.
Ben de...
Peki size bir soru. Chat. Bakayım kaç kişi kabul ediyor. Okul diye bir şey olmasa herkesin götüne U S B disk soksalar. Ondan öğrenseniz kaç kişi onu götüne sokar? Kabul değil. Dur lan daha anlatmadım ama.
Oha.
Ama şey olacak yani.
Oha soruya bak.
mesela, Edebiyat. Hani mesela incecik. Hani bu edebiyat bu kadar. Yani mat- matematik. E, ne bileyim.
Ay bu nasıl bir soru ya?
Bu da fizik. Wow.
Ah,
Oy, Osman neredeyse tek atıyordun.
Oy. Yani ben daha ne yapayım arkadaşlar, anladınız mı? Ben daha nasıl oynayayım bu oyunu yani? Evet şimdi garibanları izliyoruz.
Ben şok, ben iptal yemin ediyorum.
Kaldır kanka, kaldır. Kaldır. Tamam şimdi izle o zaman.
Sahil üstü, sahil üstü.
Okan Bey uzun zamandır sizi takip ediyoruz. Ve size tahmin edemeyeceğiniz bir bütçe sunmayı teklif ediyoruz. Mail atılmıştır. Maltepe Escort.
Ne? Bu ne? Eko'nun ne farkı var? Seneye gelir herhalde. Anladın? Seneye esprisi. Ha? Ha, anladın?
Çok kısa. Ee, değişti. Ekşi Sözlük'te görmedin mi sen? Artık boy değil, penis boyları da level atladı.
Ay bu nasıl bir edit ya Rabbim?
İşte bir erkeğin penis boyu falan Başlık.
ne bu ya?
Biri şey yazmış, yirmi iki santimden kısa olan kendine Erkeğim demesin.
Kafayı yedim.
Onun altına yazmış doğru diyor. Biri demiş ki işte yirmi santim o normal falan böyle yazmışlar. Dedim herhalde Ekşi Sözlük e, altyapısını Türkiye'den Kuzey Afrika taraflarına doğru çekti. Benim haberim yok. Hani yazarlar nation değiştirdi. Hani benim haberim yok. Avrupa'da değil. Avrupa'da kurtarmaz ki. yirmi yirmi iki santim diyor. Avrupa'da yetmez.
Oha harbiden benziyor bu arada.
Keşke Ferit bu dodge'unu Naru'dan tek yerken kullansaydı. <laughs> Özgür.
Bitirdik ya vallahi deli ettik.
<laughs> Ferit deli olmuş.
Ne oluyor be?
Yani şimdi bunu ahlaksız espri yapmayalım mı? <laughs> Yani zorluyorlar.
Ağlıyor ağlıyor, ona sıkmayın, ağlıyor. Ulan o biziz, o biziz. Hayır.
Espri versinler yani dört gigabaytlık.
Ne oldu?
Oh, statik elektrik varmış.
Şey geldi aklıma. Ben bir senedir karım içmedim.
Ferit dansöz attım.
Lan bu ne?
Dansöz.
Ya oğlum Öyle mi?
Delirdim.
Kemal ben sen bana sanalda atıyorsun ama ben sana gerçekte dansöz gönderiyorum kardeşim.
Ne diyorsun?
Hadi bakalım. Geliyor.
Herkese iyi seneler.
Bir şey diyeceğim. Bir e, e, geldik mi? Ferit.
He, buradayız.
Ulan ne yolla? Özge İnternetin Özge internetin fişini çekti.
Aldın mı sen?
Gerçekten mi?
Oğlum gerçeğini yolluyorduk, gerçeğini yolladım. Yenge özür dilerim.
Bir daha bir daha.
Kendi kaşındı. Kendi kaşındı.
Ferit de çok ince bir hareketti.
Bir daha atabilirim isteyen varsa. Yolluyorum.
Chat biz
Yolla kral yolla.
Yolluyorum bak.
Oğlum bu nasıl bir hareket?
Nasıl bu nasıl bir oyun ya? Ben
Mehmet amca da içinde içinde.
E baba bunları donate olarak o zaman şey yapsana.
Bunu gördüm, bunu gördüm.
Teşekkür ederim. Ama yani ben şeyden atıyorum.
Fuat. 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 Sen ne yaptın ya? yüz kod Silencer beş yüz T L yollamış. Selamünaleyküm chat demiş. Vay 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 vay. Helal olsun be sana. Ablasına para da gönderirmiş. Bana attı vallahi, YouTuber'lar iyi kazanıyor. Aşkım çok teşekkür ediyorum Fuat'cığım. <laughs> Fuat baba parası yiyor. <laughs> Hayır Fuat Hayır Deniz Fuat parası yiyor. YouTuber'lar zengin ya. Aşkım çok teşekkür ediyorum. Vallahi harçlık yolladı ya zengin. <laughs> Bana aşkım dersen ben de... Ya. <laughs> Fuat adamsın oğlum. Harbiden Fuat kalp spam sana yani. Vay anasını be. Hem odasını kullandırıyor hem para kazandırıyor. Harbiden ya, gerçekten. Fuat kardeşim arkadaşlar bu arada. Silencer yani use code Silencer dedi o işte oyunlarda Silencer kodunu kullanarak işte bir şeyler yapıyor. <laughs> Ya Fuat kalp spam diyorum. Teşekkür ederim. Zenginsin Fuat'cığım. Çok teşekkür ediyorum aşkım. Use code Silencer. <laughs> Ben de buradan söylemiş olayım. <laughs> İşe yarasın.
Oyundan atıyorum, o öyle ekrana geldi. Oyunun özelliğiymiş.
Lütfen, lütfen.
Çağrı.
Fuat sana.
Hayır be, alakam yok. Ya ben bugün koltukta yatacağım ya.
Bitti, bitti.
Vallahi yetti ha. Her gün mutlu mesut geliyorum, dert olup geri gidiyorum. Dert oluyorum gidiyorum ya. Yeter.
Merhabalar, videoya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu tarz videoların devamını kanalımıza yükledik.
Evet.
İzlemek isterseniz açık.
Evet. Evet.